Duga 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 duga. Sür sür. Abi gel.
Ağaçta var bir tane intizam. Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz güler misin ağlar mısın sohbetine döndü.
Allah Allah.
Değer verdiğim öğrenci bir arkadaş vakti olmadığı için Royal Pass ve gündelik görevleri yapmamda ricada bulundu. Tabi bunu duyan ben hevesle hesaba girdim. Oyunumuzun başlangıcı çok güzeldi. Daha sonrasındaki çok güzel tatlı bir fight yaşadık. Her şey çok güzel, çok eğlenceli geçti. Ta ki oyun sonundaki rakiple karşılaşana kadar. Bu tatlı oyunun sonunda öyle bir rakiple karşılaşmamız hiç adil olmadı. Video içerisinde de göreceksiniz arkadaşlar. Adamlar bütün haritayı sildi ya, en son bizle karşılaştı. Bir de bizi vuruş şekillerini göreceksiniz. O kadar sinirlendim ki her şey çok güzeldi ve bütün keyfimi kaçırdı. Anlatmak istediğim çok şey var ama vaktinizi alacağım için bunları uzatmayacağım arkadaşlar. Acaba ben mi olayı abartıyorum yoksa lütfen size zahmet. Bu cevabı benim yerime yorumlarda siz verirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Burhan abi bir şey sorayım mı?
Doğru abi.
İçki içiyor mu?
Yo, ben içmem.
Abi yani içki de ayıp yani.
Ne?
Hani diyorum içki de haram.
Tabii.
De e,
Oğlum sana ne içip içmemesinden, kim içerse ona girecek. Giren çıkan ona olacak, sana ne?
e tamam da girecek de. E sen yabancı değil misin? Günah değil ki.
Oğlum bu nasıl mantık lan, yabancılara serbest mi içki?
<laughs> İntizam sen yabancı değilsin.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben sana az kalsın ne diyordum biliyor musun?
Ne diyordun Furkan?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Gavur.
Gavur mu? Oha lan oha, hayvan herif. Oğlum sen ne içiyorsun lan?
Ben yabancı.
Şu manyağa bak ya, 4 aydır benle oynuyor ve 4 aydır beni gavur mu sanıyor şimdi bu? Vallahi pes doğrusu sana.
İşte.
Abi bir şey daha sorayım mı? <laughs>
Sor bakayım yine nasıl bir saçmalık gelecek, hadi bakalım.
Tamam son, tamam mı? Son.
Ya tamam hadi.
Abi tamam mı? Yanlış anlama, tamam mı?
Tamam lan tamam hadi. Arkadaşlar bir abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çok faydası olur. Çok teşekkürler.
Yani abi biraz terbiyesize giriyor.
<unintelligible>
Söyleyeyim. Abi söylüyorum, tamam mı?
Burhan geliyor. Sıkı dur. Düşme sandalyeden.
Abi sünnet oldum.
Çok merak ettiysen göstereyim Furkan.
<laughs>
Allah'ım Allah'ım, akla gelene baksana ya.
Oğlum adam yabancı değil. Yabancı değil adam. O yüzden soruyor sana sünnet oldun mu?
Sanki kayınpederim de kızını verecek bana. Benimle ilgili sorular soruyor bir. Ya Furkan'ın daha mantıklı bir şey beklemiyordum zaten. Çok doğal bir yetenek bu adam ya. Tuhaflıkların abidesi ya. Vallahi helal olsun sana. Oğlum bunca zaman benimle beraber oynuyorsun, benimle beraber takılıyorsun. Aklına bunlar mı geliyor?
Ha. Ha, yayından sonra konuşuruz.
Oğlum beni korkutuyorsun lan, manyak mısın?
Burhan abi yardım et, tamam mı?
Ben ne edeceğim oğlum adama bana söyleme sünnet oldun mu ne demek gavur mu adam?
Ya Furkan, sana bir soru soracağım. Müslümanın yeri, ırkı, cinsi farkı var mı? Hepsi aynı özelliklere sahip değil mi oğlum?
Abi ben ne bileyim.
Alana girelim de yakınmış.
Bakalım kim kim fişek atacak. Abi ben silah getireyim. Tamam mı? Oo. <laughs> O bitir mi? Bilmiyoruz. Bitirdi.
I got supplies.
Rutunu alalım. Lan M700'üm gitti. Var.
Sanki Metin taşı kesiyor. Gel lan buraya.
Duga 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 10 para buz.
Oğlum sen harbi değişik bir insansın ya. Allah akıl fikir versin sana.
Burada adam vurmuşlar.
Marked an enemy's death crate.
Geçen burada bizi darladılar ya.
Marked a location.
Başka hesaptasın çünkü. O gelmedi mi?
Oğlum işe yarar bir şey yapın lan. Zarar vermeyin be.
Altın gözüküyordu, o yüzden kapattım kapıyı.
Orhan oğlum sende sapıklık var mıydı?
Araba. Araba, araba, araba.
Araba! Araba nerede?
Araba. Ha, önümüzde.
Watch out!
Orada kaldılar, ne inmesi?
Ya bırak Allah aşkına, adam başını göstermeden ateş ettiniz.
Adam modemi söktü götürüyor.
Ha, tepeye gitti.
Sistem. 4x 6x fazla var mı? Gel gel gel. Gel. Drop'a gidiyoruz, drop'a.
Nereye attı?
Önümüze attı da. Şimdi şey gözükür zaten.
O araba var.
Watch out!
O. Lan ne oldu? Dur. Ha.
Hazır olun, buggy geliyor.
Ne geliyor? Nerede? Abi sür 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 sür. Abi canı yok, canı canı.
Oğlum baygına niye sıkıyor?
Abi onun canın yok ya. Canı yok. Evet çıktı galiba.
Marked a location.
Abi şu bak şurada şurada.
Watch out!
Atladı arabadan, atladı.
Lan. Karşıda da bir baygın var.
Baygın değil.
E onu diyorum işte.
Abi buraya da girdi, buraya da.
Alsana onu.
Ben size diyorum, inanmıyorsunuz ki.
Oğlum biliyoruz, inanmadığımızdan değil, biliyoruz. Gitti mi o?
Çektim onu abi, temiz. Devam et.
Evet.
İleri diyorum işte, o gitsin boş ver. İleride adam var.
Aa burada.
Marked a location.
Aynen çok güzel. Ağaçta var bir tane intizam. Aynen. Az canı var. Sisin içinde var. Baksana adam orayı yaktı lan. O sıkan nereden sıkıyor? Onu göremedim. Kilise aldınız mı?
Şu arabadaki canımı çok sıktı ya. Ne zaman ateş ettim sağdaki vurup duruyor. Dur ben onu halledeceğim.
İntizam. Tamam bekleyin abi.
Dur dur senin muradını erdireceğim. Bekle az. Geliyorum.
Hangisi düştü?
Araba arkası pert oldu ya, geberdi. Tekmiş.
Şu aracın oradaki ne durumda? Ya bu tek herhalde ya. Bu tek ya. Gel gel gel. Tek bu herhalde ya.
AVM'yi de daha durmaz o kaçar.
Abi tek bu, sisleyip araçla giriyoruz tamam mı oraya? Yolu sisledim ben.
Abi dikkat edin, adam yani çok fena vuruyor.
Bombayı al abi eline. Al bombanı. Araç. Araca bindi. Tepede, tepede at abi tepede. Bak karşıda bak araç. Gördün mü aracı?
Marked a location.
Gel vereyim 8x'i.
6 oğlum 6 6 8'i ne yapacağım? Nereye takacağım?
Yanlış söyledim, ne yapayım yani?
Oğlum alan bizde. Ya şu tepeyi almamız lazım ya. Size.
Abi ne durumda? Abi şu arabayı bırak Allah rızası için ya. Şu arabayı bırak ya. Evde adamın biri. Şu evde adam var diyorum ya.
Marked a location.
Dinlemiyorsunuz. Hiç dinlemiyormuşsunuz ya. Oradan kaçan adam burada. Bu evde.
Marked a location.
Ya bir siktir git.
Bu ne şimdi?
Üçümüzü de mi vurdu bu ya?
Şu tekrara bakalım bir.
Yaptım ya.
Uyanık sanki bizi görmüyormuş gibi böyle sağa sola bakıyor. Cover'sız böyle direkt bize koşuyor. Abi ikinci izleyişim bu ölüm tekrarını. Yok böyle bir vuruş ya. İzleyiciler de görecek ya. YouTube atacağım bunu ya. Abi böyle bir oyunculuk yok ya. Hayırdır abi, senin gözler X-ray cihazı mı yoksa ben mi körüm ya? Nereye ateş ediyorsun sen öyle? Hadi burayı anladım. Adamı gördün, eğim aldın. Eyvallah. Bana şunu açıkla. O drop arkasındaki cover'a girdin, o eğim nasıl oraya dönüp de çimendeki adama öyle o şekilde ateş edebiliyorsun? Ve direkt headshot vuruyorsun. Sen çok güzel iltifat hak ettin. Senin ananı avradını, babanı gelmişini geçmişinin elinden öpeyim ben. Başka bir şey demiyorum.
He.